Listen gitti.
Bir şey olmaz. Nasıldı be? Çekeyim mi sizi ben? Sen zaten çekmeye başlamışsın Ali Denizciğim. Seni de çekeyim birazcık. Ha? Gülsene oğlum. Nereye gidiyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ha, poz mu vereceksin orada oğlum? Sen de git abinin yanına. Şu evin dağınıklığına bakar mısınız? Aha, havuzda Ali Deniz mi bakacaksın? Bu da babanız. Babanızı da göstereyim. Dur, nerede o? Çok büyük görünüyorsun. Bir de seni göstereyim. Ah, Ali Deniz. Ali Deniz'in gözleri. Sen de beni çek. Özgür'ü çekelim. Aa, havuzda Ali Deniz olur musun canım?